Kareyi şu gördüğünüz köşe başından size hibe ediyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tüm köyümüzü inşallah bir Erzurum köyü de buraya kuracağız. Hangi köydü başkanım? Dedeören. Dedeören köyünü buraya kuracağız Allah'ın izniyle. Tabii şu aynen şu anda bastığımız yer. Evet, bastığımız yer. Buraya bir dede köyü kuracağız. Tüm köylerimize şimdiden hayırlı olsun. Arsa almak isteyen olursa köyümüze hibe ettiğimiz arsanın yanından yan yana buradan vermiş olacağız. İkinci dede köyümüzü buraya kuracağız Allah izin verirse. Evet. Değil mi? Öğreneceğim yeğenim. Başkanım buyurun buyurun.
Merhabalar, herkese selam söylüyorum. Arsa DEMİRKIRAN Arsa Ofisi bizim Erzurum Karaçoban Dedeören Köyü'ne bir arsa bağışladığı için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Biz de Dedeörenli olarak ben de bu bizim köylerimizin, hemşerilerimizin kendilerine burada bir yatırım yapmalarını istiyorum. Burası güzel bir yer. Yani herkesin ileriye dönük bir yatırımı olsun, bir arsası olsun. Yarın insan ne olacağı belli değil. Bugün genciz, sağlamız. Yarın bir Allah göstermesin kaza olur, insan çalışamaz duruma gelir. Onun için bir yatırım yapalım. Herkes elinde geldikçe kendine bir yatırım yapsın. Yatırım geleceğin teminatıdır. Kendi geleceğimizi, çocuklarımızın geleceğini bir teminatın altına alalım şimdiden. Teşekkür ederim Abdullah Bey'e, DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ne iyi günler diliyorum herkese.
İmalatı var, toprağın imalatı yok.
Aynen, aynı. Toprağın, hani diyorsunuz ya, evet. Edirne'den Kars'a en tek yatırım, en iyi yatırım arsa. Gerçekten de doğru bir şey. Toprak hiçbir zaman toprağa yatıran para ölmez yani.
Aynen öyle.
Katlarca kazandırır.